Hey hey hey! What's happening YouTube? Ege Fitness. Dostlarım, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım şey yağ oranı olacak. Çok soru alıyorum işte, bilmem ne kiloyum, çok sıskayım, bulk'a mı geçeyim? Bilmem ne kiloyum, çok yağlıyım, e, definasyona mı geçeyim? <clears throat> Bu konu hakkında konuşacağım. Ve de bilmeniz gereken bazı şeyler var. Belki hiç duymadınız bunu. Spor hocalarınız falan şey diyor, biliyorum işte ilk yağ vereceğiz ondan sonra buna geçeceğiz falan filan diyenler var. Ve aslında haklılar. Eğer çok kiloluysan yağ vermen lazım. Şimdi Kassem Hanson diye bir araştırmacı var. Ee, çok araştırmalarda yer almış, bayağı sertifikalı mertifikalı. Ee, bu işin uzmanlığını yapmış bir herif. Bunun konuşmasını dinlerken e, bazı notlar düştüm kendime. Çok faydalı şeyler söylüyor. Ve de bunun hakkında araştırmalar yaptım. Neden doğru olduğunu da açıklayacağım size bunun. E, diyor ki bir anabolik genlerimiz vardır. Bir de antikatabolik genlerimiz vardır. Anabolik dediğin e, kas yapıyorsun. Yani e, vücuduna ol, yemesi gerektiğinden fazla yemek koyuyorsun. Bu anabolik. Bir de antikatabolik var. Yani e, kalorilerini kısıyorsun. Kalori açığı oluşturuyorsun. Ama e, sahip olduğun kas kütlesini elinde tutmaya çalışıyorsun. Bir tane anabolik penceresi vardır diyor insanın. Tamam mı? yüzde on iki ile on beştir arası ama bu insandan insana değişer. Çünkü neden? Anabolik doku e, büyük olan insanlarda, daha kaslı olan insanlarda daha fazla anabolik doku olur. Bu şekilde anabolik penceresi de yüzde on ikiden yüzde on sekiz olabilir mesela. Yüzde dediğim şey yağ oranı. Yani averaj bir insan için yüzde on iki ila yüzde on beş yağ oranında olunca anabolik pencere içerisindeyiz. Yani vücudumuz büyüyor bu şekilde. Bu eğer yüzde on beşi geçerse hormonal e, bozukluklara yol açıyor. Hormon dengelerimiz bozuluyor. Endoplazmik retikulum falan her şeyi açıklayacağım sizlere. Şimdi şöyle bir şey var. Çok fazla, çok uzun süre boyunca ne bulking yapın ne definasyon yapın. Ben size bunu öneriyorum. Neden bunu öneriyorum? Çünkü eğer çok uzun bulking yaparsanız diyelim, tamam mı? Çok fazla ekstra besin girdiği için vücuduna, vücut diyor ki e, benim buna artık duyarlılığım var, artık yağ depolamaya başlıyorum diyor. E, yağ depolamaya başlayınca yüzde on beşi geçiyorsun, on altı, on yedi, yüzde on sekizlere geçiyorsun, hormonal dengen bozuluyor. Bu olmaması lazım. Veya definasyonu ele alalım. Çok fazla definasyon yapıyorsun, tamam mı? E, metabolizma yavaşlıyor. E, almıyorsun bu kadar fazla şey. E, kalori almıyorsun. Metabolizman alışıyor artık. Metabolizman yavaşlıyor. İyi tamam, zaten iki bin kalori yiyorum ben. Neyse artık bin sekiz yüz kalori yiyorum. Metabolizman yavaşladıkça yavaşlıyor. Ve de Ve de ertesi gün çıkıyorsun tartıya, e yine aynı kilosun, yine aynı kilosun, yine aynı kilosun. Şimdi bu sınıra geldiğimizde definasyonu bırakıp bulking'e geçmeliyiz. Metabolizmamızı hızlandırmamız lazım. Metabolizmamızı şok etmemiz lazım. Bu yüzden e, platolara giriyoruz. Bulking'de de aynı şekilde platolara giriliyor. Çünkü neden? Çok fazla yağ oranı çıkınca, yani yüzde on beşleri geçince ne oluyor? E, aromatizin çok var vücudunda. Bu enzim salınıyor vücuduna. E, bu da alıyor testosteronu, estrojene çeviriyor. Kas yapımı yavaşlıyor yani. Şimdi bu evreye gelmeden değiştirmeniz lazım. Eğer çok fazla yağ aldınız, definasyon. Eğer definasyondasınız, kilo verdiniz, bir yere kadar tıkandınız artık. Anladınız mı? Bulking. Buna geçmelisiniz. Bizim vücudumuz hiçbir zaman bir yerde şey yapamaz. İşte e, bulking'i böyle uzun bir süre vücut takip edemez. Dediğim gibi eğer bulking'i uzun bir süre takip etmesini istiyorsan vücudun, vücut diyor ki çok fazla ekstra besin geliyor bana, ben bunları artık yağ depolamaya başlayacağım. Kas inşa etmek yerine ve bu şekilde çok yağ depolanıyor. Hep vücuduna çok fazla besin koyarsan, e, alması gerektiğinden fazla besin koyarsan endoplazmik retikulum stresi oluşur. Endoplazmik retikulum dediğim şey, bu endoplazmik retikulum metabolik sinyaller oluşturup glikoz, lipid, protein metabolizmasını kontrol eder. Yani e, protein sentezi de endoplazmik retikulumda oluşur dostlarım. Ve de e, bu endoplazmik retikulumu bir protein fabrikası olarak görebilirsiniz. Ee, başka hücrelere protein taşıyor endoplazmik retikulum. E çok fazla besin alınca endoplazmik retikulum stres altına giriyor. Yani alman gerekenden fazla besin alırsan endoplazmik retikulum stres altına giriyor. E, metabolik iltihaplanmalar oluşuyor. Yani sağlık açısından şeyleri geçelim. Kaslarımızda endo, endoplazmik retikulum stresi olursa ise e, bu hormonlarımızın dengesizliğine yol açar. Yani nedir? İşte aromatiz enzimi salınıyor, ondan sonra testosteron alınıyor, estrojene çevriliyor. Bu e, bu prosesler, bu uygulamalar gerçekleşmeye, gerçekleşmeye başlıyor eğer vücudumuzu çok fazla bulk döneminde tutarsak. Bu yüzden vücudumuzu çok fazla bulk döneminde tutmamamız lazım. Ne kadar yapacağız o zaman Ege? yüzde on iki on beş yağ oranı nereden bileceğim? Şöyle bakabilirsiniz. Karın kaslarının kaybolma noktasına gelmeden önce definasyona girmen lazım. Veya definasyona girdin, artık e, ağırlıkların inmiyor, kilon aşağı inmiyor artık. Bulking'e geçip metabolizmanı hızlandırman lazım. Yani yağ oranınız yüzde on iki ile on beş arasında kalsın. Bu en fazla kas alacağımız ve hormonlarımızın çok güzel çalıştığı bir e, evredir on iki ile on beş. Bunun dışında benim ile ve bilim ile gitmek istediğin noktaya daha kısa sürede gitmek istiyorsan Ege Fitness. Other than that, let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.